Erkek arkadaşımın sevmediğim özelliklerini söylüyorum.
Yok yok söyleme.
Videoyu erkek arkadaşım editliyor.
Ee şimdi sen nane yemedin mi?
Sürekli Balıkesirli olduğunu kabul etmeyip ben Bandırmalıyım demesi.
Yerleri Urfalı, ben de kız kardeşim Fatma Adana yüreğiyiz. Ben de kız kardeşim Fatma Adana yüreğliyiz.
Her zaman Galatasaray maçını izlerken kendini tamamıyla kaybetmesi. Kahvaltıya gideceksek eğer sabahları mutlaka geç kalması.
Bak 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 pozlara bak.
Trip attığımı anlamayıp yine niye sinirlendin demesi.
Yeter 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 yeter. Yeter, yoruldum ola ben. Elbisemi yırttım. Yoruldum.
Mesajlarıma saatlerce cevap vermeyip sonra bildirim gelmedi demesi.
Hayatım, bu surat ne ya? Trafikteydim kızım, trip yapma.
Ne yiyeceğimiz ve nereye gideceğimiz hakkında asla bir fikrinin olmaması.
Ne yapacağım ben? Ne yiyeceğim ya? Karar veremiyorum. Ne yiyeceğim?
Her zaman çok ama çok güzel pozlar vermeme rağmen beni çok kötü çekmesi.
Mevlana Rumi Hazretleri diyor ki ya göründüğün gibi ol ya olduğun gibi.
Oh,
Bitti!